Ay Huggy Wuggy'ciğim, emin misin bu oyunu oynamaya? Çünkü canın çok yanabilir. Bu oyun biraz serttir.
Evet eminim oynayacağım, hadi başlat.
Ay bak sonra bir yerlerin yaralanırsa benden değil, haberin olsun ha. Çünkü Squid Game oyunu çok çetindir.
Vallahi korkarız kız, biz de çekeceğiz evvelallah. O yüzden kimseden korkumuz yok. Hadi başlat bakayım şu oyunu.
Ay iyi tamam, sen bilirsin. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hadi bakayım kardeşim, bakayım bakayım. Koş bakayım koş. Bakın kırmızı ışıkta koşarsan vallahi seni vururum. Of ya, çok zevkli olacak.
Tamam koşuyorum işte, koşuyorum. Koş kardeşim, koş kardeşim. Eyvah, yeşil ışık kaldı. O zaman şimdi bekleyeceğiz. Size başlayacağımı söylemiştim. Ben Huggy Wuggy, her oyunda başarılı olurum.
Hı? Ana? Oha şöyle bak. Biraderim sen ne ara oradan buraya koştun geldin ya? Var ya kesin hile yaptın. Böyle hızlandıran ayakkabı aldın değil mi? Doğru söyle birader.
Kaktüs beni konuşturma. Hiçbir şey yapmadım. Yalan söyleme bana.
Vallahi birader oradan buraya hıp hızlı bir şekilde geleni de ilk defa görüyorum he. Vallahi sıkarım şimdi ayak topuklarını ha, haberin olsun.
Oğlum ya bir şey yapma, bir şey yapma. Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Ay inansam mı bilemedim.
İnanın, inanın lütfen bana inanın. Ben kimseye yalan söylemiyorum.
Aman be tamam, zaten güvenlik kameraları var kardeşim. Oyun sonunda izleriz eğer kazanırsan. Hadi bakayım oyun devam etsin. Tekrar sayım yap korkunç kız.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Eyvah yine sıramız geldi. Koş kardeşim, bak bak koş. Şöyle biraz daha koşayım, biraz daha koşayım. Oğlum ya çok hızlı süremiz bitiyor. Herhalde ben burayı elli yılda tamamlayacağım ya. Neyse sabit durmamız lazım, yoksa ölürsün kardeşim.
Oha ya, şu işe bak. Adam az önce şuradan şuraya geldi. Kardeşim kesin sende bir şey var he. Vallahi demedi demeyin. Bence ben senin topuklarını bir daha sıkayım kardeşim. Şöyle bir daha sıkayım mı? He he, istiyor musun? Doğru söyle kardeşim, yoksa kafana sıkarım. Hile yapmıyorsun değil mi?
Hayır birader ya, ne hilesi yapacağım ben ya, yalan söyleyip durma.
Ay vallahi Huggy Wuggy'cim nedense hile yapmadığına inanamıyorum. Sen görünmez hızlı koştun, ayakkabı mı giydin yoksa, doğru söyle bana.
Hayır ben bir şey giymedim ya. Ben doğrudan bu kadar hızlıyım.
Ay ama senin bu hızın Sonic'e benziyor.
Sonic mi? O da kim ya?
Ay Sonic'i bilmiyor musun? Ne demek bilmiyorsun ya?
Bana garip garip isimler söyleyip durmayın, hadi oyunu başlatın.
Ay iyi tamam. Bu sefer hızlı sayacağım.
Of ya bunlar bana niye yapmıyor? Üstelik üzerime oynuyorlar. Bunlara şaşırtma zamanı, hızlı koşacağım.
Hadi bakalım bakayım bakalım. Hazır ol, sayım başlıyor. Bakalım bu sefer ne yapacaksın?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Ha, eyvah! Yakalandık. Birader bana lazer atmasın olur mu?
Ay maalesef ki olmaz. Sen şimdi kaybettin. İşte Lazer'ın geliyor. Al bakalım.
Hayır, hayır.
Allah, ne oldu lan öyle? Oh, orada bir şeyler oldu. Kardeşim, kardeşim ne yaptın ya? Öldü herhalde adam. Yazık adama ya. Ne yapıyorsun sen? Birader, birader ses var mı? He? Oh, bir dakika. Kal kalbinde bir delik oluşmuş. Oğlum nasıl bir lazer attın sen?
Ay bu oyunun kuralları böyle. İyileşme yeteneği yok mu bunun?
Ya görmüyor musun? Belli ki yoktu, ayağa kalkamıyor. Oh birader, sana kalbi nereden bulacağım şimdi ben?
Benim tanıdığım bir yer var.
Yazık ya. Hı? Ne? Senin tanıdığın kalpçi bir yer mi var?
Evet ya ama onlar mafya.
Olsun söyle. Madem huggy wuggy aramıza kabul ettik, onu senin böyle kalbini delerek öldürmene izin vermem. Al ya şuraya da numarasını.
Tamam yazıyorum.
Eh tamam, alayım ben şunu kardeşim, tamam. Dur bir dakika, şunları bir arayayım şöyle. Alo, orada mısınız?
Evet, size ne lazımdı?
Ee, şey, bana bir adet huggy wuggy kalbi lazım kardeşim, var mı elinizde?
Elimizde huggy wuggy bulunuyor, evet.
Tamam, bana konum atın, ben hemen gelip alacağım orada. Hemen acele olsun.
Yalnız yüksek para he.
Ne kadar ki?
Yüz bin dolar.
Oha, o kadar büyük para mı? Neyse tamam, almaya geleceğim. Hadi gönderin bana.
Şöyle heh, tamam gönderdim, gel al bakayım.
Geliyorum oraya. Hemen son gaz geliyorum. Sen de kardeşim öyle yani mal mal yere bakacağına git biraz şunu ver lan, dezenfekte et. Geldiğimde bir ameliyat ortamı istiyorum kardeşim benim.
Tamam ya tamam, bağırma bana.
Dayan akı bakayım biraderim, dayan. Şimdi sana kalp getireceğim. Bekle birader bekle. Dur ben şöyle navigasyonumu alayım yanıma, şöyle açayım bakayım. Ana nereye gidiyorsun lan? Aa, şehrin içinde. Ben şöyle bir gideyim de bulayım. Vallahi buradaki navigasyona göre burası tam seksen kilometre ileride. Yani şehrin içinde. O yüzden şehre doğru gitmek zorundayım. Of ya, keşke önce eve uğrayıp motorumu alsaydım. Ama yanımda o kadar para olmadığı için gideceğim. Önce kalp alacağım. Ondan sonra parasını ödemeden vallahi arkama bakmadan kaçıp geleceğim buraya. Ulan bir kalbe yüz bin dolar mı verilirmiş ya? Nerede görülmüş duyulmuş bu? Çok fazla para, çok fazla para. O yüzden şu haritadaki olan yere gideceğim. Ondan sonrasında oradan alacağım kalbi. Vallahi basıp kaçacağım. Nerede ya burası? Bakarım bakarım bulamıyorum. Şöyle bakayım biraz da. Ee, burada bir yerde gözüküyor. Şöyle dümdüz gidersem bulacakmışım. Şöyle gidelim bakalım o zaman. Gidelim gidelim gidelim. Of ya, inşallah vallahi peşime takılmaz mı mafya? Hadi bakalım, neredeyse geldik. Haritaya göre burası. O zaman içeri girme vakti gelmiş. Şöyle eşyalarımı hazırlayayım ben. Telefonumu da şuraya koyayım, tamamdır. Bunun da cephanesini şöyle bir yenileyelim bakalım, tamam. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Hadi bismillah içeri girelim bakalım. Selamünaleyküm. Ana, bu ortam ne la böyle?
Mekanıma hoş geldin kaktüse benzeyen garip yaratık.
Benimle düzgün konuşun. Ben bu köyün sahibiyim arkadaş.
Neysen nesin ya, hadi ticaretimizi yapalım.
Tamam olur. Bana kalp lazım. Hangi hangi kalbi? Telefonuna duymuşsundur.
Duyduk duyduk ama önce paraları bir görelim.
Yani şey diyeceğim kardeşim. Şimdi siz paraları göreceksiniz ama buradaki herkes senin adamın gibi görünüyor. Beni dövüp paramı almayacağınızı nereden bileyim? O yüzden önce ben kalbi göreyim bakayım. Hadi hadi kalbi gösterin bana kardeşim.
Hmm, zeki müşteri. Zekileri her zaman severim ya.
Evet birader, ben zekiyimdir. Hadi hadi çabuk kalbi göster bana.
Al bakayım işte kalbin.
Olayım bakayım. Oo, vallahi kalbi aldım.
Tamam, şimdi de biz parayı görelim bakalım kardeşim.
Ee, görelim kardeşim, görelim. Para para neydi?
Ne diyorsun la, ne diyorsun?
Şey birader ya, ee, sana bir şey diyeceğim ben.
Ben sinirleniyorum, ne diyeceksin?
Şey, ben seni dolandırdım. Allah kaç buradan, kaç.
Ne, beni dolandırdın mı? Yakalayın şunu.
<laughs> Eyvah, çok fena bağırıyor içeride, kaç. Kalbi aldık, o bize yeter. Eyvah, geliyorlar arkamdalar, seslerini duyuyorum. Daha hızlı koş, daha hızlı koş. <laughs> Hadi ya, hadi kalp soğuyacak şimdi. Ona o her şey hazırlanmış. Dur bakayım şuraya bir gideyim ben. Ne de olsa zaten mafyaları atlatmayı başardım. Vallahi yine çok zekiyim ya. Aa, bu arada korkunç kız, teşekkür ederim. Burayı oha çok iyi yapmışsın.
Rica ederim, hiç sıkıntı değil.
Tamam biraderim, dur bakayım şimdi ben şuna hemen kalbini bir değiştireyim. Önce şöyle röntgenle bir bakalım kardeşim. Aa, vallahi kalbi hasar almış. Delinmiş birader ya, bir daha lazeri kullanmıyorsun sen, tamam mı?
Ay tamam be.
Ona bağırma kardeşim. Tekerlekli sandalye de iyi fikir. Aa, şöyle nabzına da bakayım kardeşim. İyiymiş nabzı. Tamamdır, kalp atışına da bakayım. O da çok iyi kardeşim. Tamamdır. Buna iğnelerini yapmış mıydın?
Evet yaptım, ekstra gerekirse diye oraya iki tane koydum.
Oo harbi mi bakayım? Aa harbiden koymuş, tamamdır o zaman. Bir şöyle şöyle bıçağımızı alalım. Biraz da şuraya çıkmam gerekecek kardeşim. Kusura bakma, kalbini dileyeceğim şimdi. Bekle biraderim. Şöyle hadi bakayım kardeşim. Hadi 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 hadi. Eh, tamamdır. Kalbini açtım. Şöyle biraz bir çıkartayım biraderim. Hoppa. Heh, aldım. Bozuk kalp aldım. Atayım şöyle. Vallahi kalp o kadar çoğalmış ki. Vallahi garip bir şey olmuş kardeşim. Dur şimdi. Şuraya yeni kalbi de şöyle şuraya atalım bakalım birader. Şimdi ben şöyle orada dikeyim. Tada. Heh, mis gibi oldun. Şey yani biraz bir yarım saat bir saate düzeleceksin kardeşim. Sen o yüzden dinlen burada. Sana gelirsek kardeşim.
Ne oldu?
Kardeşim bir daha lazeri de kullanmıyorsun. Hatta Squid Game'i bu köyde yasaklıyorum birader.
Of kaktüsü, iyi ki bir şey yaptık ama her şeyi kabul etti.
Tamam da ayağını falan ne yapmıyorsun kardeşim ya? Ben onu anlamıyorum ki. Adamın kalbini deldin, kalbini.
Of iyi tamam, dediğin olsun.
Neyse sen burada kal kardeşimize koru. Mafyalar gelirse de onlar da e, lazerini kullanmakta özgürsün.
Mafya mı?
Ee, evet evet sen onu pek sorgulama. Hadi görüşürüz birader. Of ya vallahi bütün gün çok yoruldum he. Neyse eve gidip biraz dinleyeyim. Huggy Wuggy kardeşimizi ameliyat ettim. Bu maceramızın da burada sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım katılmayı. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.